Evet arkadaşlar, şimdi size Facebook Airport City oyununda para hilesini göstereceğim. İlk öncelikle Cheat Engine programımızı açıyoruz. Sürümü fark etmez. Sonra tarayıcımızı seçiyoruz. Mozilla'yı öneririm. Ve mevcut para miktarımızı yazıp aratıyoruz. Şimdi arkadaşlar, herhangi bir yere tıklayıp bir para alıyoruz. Ve yeni olan para miktarımızı yazıp Next Scan diyeceğiz. Ve çıkan sonucu aşağı alacağız arkadaşlar. Sonra value'sini 9999.999 yapacağız. Ok diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, tekrar bir yerden para alacağız. Ve işte gördüğünüz gibi arkadaşlar, paramız sınırsız oldu. İyi eğlenceler, iyi oyunlar arkadaşlar.